Büyücü.
Oğlum benimkini çıkarmadı ki, orada göründü herif. Yakup'u mu Hüseyin'i mi ne oraya bir yere işaret et. Sıkıyor mu?
Oğlum aşağıda gözüküyor.
Bize gözükmüyor.
Aşağıda gözükmüyor amına koyayım.
Lan nereye gözükmüyor? Nare büyücü.
Abi yok yok, şaşırtmaya çalışıyor. Nerede, arkana bas.
Avradını sikim. Senin ta ananı avradını sikim.
Ne oldu Eyüp?
Yetişemedim.
Az siktir ya.
Mert'e ilk elden hem öldürmüşler hem bomba kurmuşlar.
He ya.
<laughs> Adam Trabzonlu olduğunu öğrendi.
Harbi bu hala ne iş?
Ha yok, gitmiş gitmiş tamam.
Gitmiş.
Mehmet iş işlemişler.
Direkt diyeceğim bu arada ya. Oynamayı bilmeyen adamın ne işi var?
Mehmet iş işlemişler. Oğlum garanti kazandığını zannettim lan nerede?
Oğlum garantiydi ki zaten bak 4 kişiyiz, ikisi biziz. Yani mesela Among Us'ta böyle olunca direkt oyun bitiyor katiller kazandı diye sen düşün. Çünkü ikimiz de birine oy atarsak şey yapıyor.
Oğlum bu arada oylama niye daha bitmedi?
Çünkü oy vermedi.
Aynen. Yani normalde
Oğlum 3 kişiler.
Tamam, iki oy Mert'in oyu.
kazandıydık biz zaten. Bu gerizekalı bana vermez.
Ha pardon, ben kendim oy vermeyi.
3 oy.
Aptal ya.
Oğlum adamın tipinden belli. Herkese diyor ki sen safe'sin, sen safe lan.
Ha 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 ha.
Ne oldu lan?
Bombacı kazandı.
Turuncu bom Allah belasını vermesin ya.
Aa! <laughs>
Oh.
Bombacı nasıl kazandı lan?
Ulan yavşama oğlum.
Geri geldi bu arada.
Aa! Maçı niye başlattınız amına koydum çocukları. Belanızı sikeyim.
Ne oldu lan?
Gel burada flörtleş.
Eyüp'ü de mi banlasak?
Oylar nerede? Oylar Apo'ya.
Adam da <laughs> adayım cümlesini bitirmeden seçildim herhalde.
Ben nugget mı uçsam ya? Başarını da koparamıyorum. Sikeceğim.
Lan
Bombacı, büyücü, deli, hırsız.
Abi ben şu ICM'yi bir ekleyeyim de. Koymuştum.
Ne koyduydun?
kime koydun kanka?
Sana şey koydum. Ya ama birisi evine geldiyse diye.
Ya mı?
<laughs>
Aa. Ananız.
<clears throat>
Abi ya.
Bileydim böyle olacağını. Bileydim böyle olacağını.
Ya bu Arkn01 ne rahatsız adam ya. <laughs>